Dünyadan bu haftada geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmelerini sizin için derledik. İsrail-Hamas savaşıyla başlıyoruz. Gazze'ye yönelik acımasız bombardıman devam ederken dünyadan İsrail'e tepki yağıyor. Şehirdeki durum son derece kötü. Gözlerse haftalardır konuşulan İsrail'in kara harekatında. İsrail kara harekatını henüz resmi olarak duyurmadı fakat Gazze şehrine fiilen girmiş durumda. Birleşmiş Milletler ise İsrail'in saldırıları özelinde ilk refleksini gösterdi. Birazdan bölgedeki son duruma bakacağız. İsrail-Hamas savaşı bölgedeki tansiyonu iyice yükseltiyor. Geçtiğimiz hafta Dağıstan'ın başkenti Mahaçkale'de İsrail'den kaçan Yahudilerin geldiğini öğrenen insanlar havalimanını bastı, İnsanlar uçaklarda Yahudi ararken İsrailler uçağa yeniden bindirildi. Havalimanı ise geçici olarak kapatıldı. Batı ülkeleri İsrail'in arkasında sıralanıyor. Fakat sokaklar aynı fikirde değil. Geçtiğimiz hafta yine Batı ülkelerinin birçok şehrinde Filistin'e destek gösterileri yapıldı. İsrail'in kullandığı beyaz fosfor bombası da dünyanın gündeminde. Uluslararası Af Örgütü İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarında beyaz fosfor kullandığına dair kanıtları paylaştı. Filistin cephesinde bunlar yaşanırken Suriye'de de hareketli bir hafta geçti. Suriye'nin Deyrizor ve Haseke illerinde bulunan A B D üslerine saldırılar gerçekleştirildi. Ve geçelim Ukrayna Savaşı'na. Kiev güçleri birkaç ay önce Rusya'ya karşı başlattıkları karşı saldırıya devam ediyorlar. Birazdan Ukrayna'daki son durumu da birlikte değerlendireceğiz. Dünyadan bu hafta başlıyor. Dünyadan bu haftaya İsrail-Hamas savaşıyla başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta İsrail Gazze'ye yönelik ağır bir bombardıman gerçekleştirdi. Yüzlerce ölü ve yaralı var. Bombalamalar yoğunlaştıkça şehrin altyapısı da tamamen yok oluyor. Elektrikler kesik, Gazze'liler temiz suya ulaşma hususunda zorluk çekiyorlar. Dünya Sağlık Örgütü Sözcüsü Christian Lindmeier gazetecilere verdiği demeçte aşırı kalabalık, kitlesel yerinden edilme ve altyapının zarar görmesi sebebiyle Gazze'de bir halk sağlığı felaketinin an meselesi olduğunu bildirdi. Aynı zamanda internet ve telefon hizmetleri de kesilmiş durumda. UNICEF sözcüsü James Elder, Gazze'li çocukların temiz su olmadığı için tuzlu su içtiklerini ve bu nedenle hastalandıklarını söyledi. Bölgedeki birçok insanın dünyayla bağı kesildi. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun genel müdürü Gazze'de her gün dört yüz yirmiden fazla çocuğun öldürüldüğünü veya yaralandığını söyledi. Gazze şeridindeki hastanelerse İsrail tarafından hedef alınmaya devam ediyor. Kuzeyde bulunan Endonezya Hastanesi hava saldırıları ve topçu bombardımanına maruz kaldı. Gazze şeridinin doğu kısmındaki Türk-Filistin Dostluk Hastanesi de şiddetli hava saldırılarının hedefindeydi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı bu saldırıları şiddetle kınadıklarını açıkladı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres geçtiğimiz hafta Gazze'deki durum hakkında konuştu. Gazze şeridindeki kötüleşen koşullar nedeniyle Gazze'ye yapılan insani yardım teslimatlarının tamamen yetersiz olduğunu söyledi. Gazze Sağlık Bakanlığı'na göre İsrail'in salı günü düzenlediği hava saldırısında Cebelya mülteci kampının tamamı yerle bir oldu. Çok sayıda insan öldü ve yüzden fazla kişi de yaralandı. Filistin Kızılay Derneği Sözcüsü Nibal Fersah durumu kesinlikle korkunç olarak gördüğünü söyledi.
Dünyanın gözü İsrail'in kara harekatında. Yaklaşık iki haftadır İsrail'in karadan Gazze şehrine girebileceği konuşuluyordu. Geçtiğimiz hafta İsrail ordusu yirmi beş gündür bombaladığı Gazze'ye düzenlediği sınırlı kara operasyonlarının ardından kente girdi. İsrail kara harekatına başladığını resmi olarak duyurmadı. Fakat geçtiğimiz haftadan beri Gazze şehrinin kuzeyinde şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Hamas'ın silahlı kanadı olan El-Kassam Tugayları ise İsrail ordusuyla çarpıştıklarını ve bazı unsurlarını ortadan kaldırdıklarını açıkladı. Kara harekatı genişledikçe Hamas'ın tünelleri daha çok konuşulmaya başlandı. Gazze şehrinin altındaki tüneller Hamas savaşçılarının yer değiştirebilmelerine ve ikmal yapabilmelerine olanak sağlıyor. Hamas tarafından esir alınan ve sonradan serbest bırakılan İsrail vatandaşı seksen beş yaşındaki Yocheved Lifshitz bu tünellerde tutulmuştu. Daha sonra yaptığı açıklamada Hamas'ın tünellerini örümcek ağına benzetmişti. iki ya da üç saat boyunca tünellerden oluşan bir örümcek ağının içindeydik diye konuşmuştu. Filistinli insanlara yönelik bombardımanlar sürerken Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Gazze'ye yönelik ateşkes üzerinde toplandı. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen oylamayla Gazze'de insani ateşkes çağrısı yapan bir kararname kabul edildi. yüz doksan üç üyeli kurulda Birleşmiş Milletler'in ateşkes çağrısına yüz yirmi ülke evet dedi. İçlerinde A B D ve İsrail'in yakın müttefiki olan Avrupa ülkeleri ise çağrıya hayır oyu verdi. Birleşik Krallık, Kanada, Almanya gibi ülkelerin aralarında bulunduğu kırk beş ülke ise çekimser kaldı. Acilen, tam, güvenli ve kesintisiz insani erişim sağlanması için çağrı yapılan karar için Tunus ve Irak gibi iki Müslüman ülkenin çekimser kalması ise oylamaya damga vurdu. Bu çağrı Birleşmiş Milletler'in İsrail ve Hamas arasında başlayan savaşa dair aldığı ilk tavır. Ateşkes kararnamesinin bağlayıcı bir niteliği yok. Fakat önümüzdeki süreci etkileyeceği kesin. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilen tasarı Filistin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Riyad Mansur ve Hamas tarafından memnuniyetle karşılandı. Riyad Mansur kararnameden sonra bugün Genel Kurul savaşı durdurun çağrısı yapmıştır diye konuştu. Birleşik Arap Emirlikleri Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Lana Nusaybi ise bu tür bir jeopolitik ortamda yüz yirmi oy uluslararası hukuk ve orantılı güç kullanımına destek açısından çok çok önemli bir mesaj ve şu anda sahadaki mevcut durumun reddi anlamına geliyor ifadelerini kullandı. İsrail tarafı ise Hamas'tan bahsedilmediği için tasarıyı sert bir dille eleştirdi. İsrail'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Gilad Erdan, rezillikle tarihe geçecek bir gün ifadelerini kullanarak tasarının kabulüyle Birleşmiş Milletler'in herhangi bir meşruiyetinin kalmadığını öne sürdü. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oturumunda Kanada'nın karar tasarısına ilişkin değişiklik talebi ise üye ülkelerce reddedildi. Kanada tasarıya Hamas'ın yedi Ekim'deki terör saldırılarının kınanmasının eklenmesini talep etmişti.
İsrail-Hamas savaşı bölgedeki tansiyonu iyice yükseltiyor. Geçtiğimiz hafta Dağıstan'ın başkenti Mahaçkale'de İsrail'den kaçan Yahudilerin geldiğini öğrenen insanlar havalimanını bastı. İnsanlar uçaklarda Yahudi ararken İsrailler uçağa yeniden bindirildi. Havalimanı geçici olarak kapatıldı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Dağıstan'daki havalimanında yaşanan olaylarla ilgili geniş kapsamlı bir toplantı yapacağını belirterek, Mahaçkale havalimanında yaşanan olayların büyük ölçüde dış müdahalenin sonucu olduğu iyi bilinmektedir ve açıktır, dedi. Putin'in olaylar hakkında Rusya'daki ilgili birimler tarafından bilgilendirildiğini aktaran Peskov, bu akşam Rus hükümet yetkilileri ve Rusya Güvenlik Konseyi üyelerinin de katılacağı olaylara ilişkin geniş kapsamlı bir toplantı yapılacağını söyledi. Yemen'deki Husiler ise geçtiğimiz hafta İsrail'e savaş açtıklarını tüm dünyaya duyurdular. Husilerin askeri sözcüsü Yahya Sariya da açıklama yaptı. Sariya, Kızıldeniz üzerinden İsrail'e çok sayıda füze ve insansız hava aracıyla saldırılar düzenlediklerini söyledi. Sariya, Kızıldeniz'de imha edilen füzenin İsrail'i hedef alan üçüncü operasyon olduğunu ve devamının geleceğini belirterek Husi güçlerinin İsrail'in Filistin'e yönelik saldırganlığı sona erene kadar özel operasyonlar yürütmeye devam edeceğini vurguladı. İsrail-Hamas savaşı başlayalı haftalar geçti. Dünyanın çeşitli yerlerinde başlayan Filistin'e destek gösterileri hala devam ediyor. Almanya'nın başkenti Berlin'de geçtiğimiz hafta gerçekleşen gösterilere on binlerce insan katıldı. İtalya'nın başkenti Roma'da da meydanlar Filistin bayraklarıyla kaplandı. Londra'da gerçekleşen gösteriye ise on binlerce kişi katıldı. Çekilen drone görüntüleri İngiltere kamuoyunun İsrail'in saldırılarına karşı tepkili olduğunu gösteriyor. Burası ise Stockholm. Geçtiğimiz hafta Filistin'e destek sloganları Stockholm meydanlarında hiç susmadı. A B D'nin San Francisco eyaletinde yapılan gösterilerde son derece kalabalıktı. Kalabalık Filistin'e destek sloganları attı ve İsrail zulmünü kınadı.
Oh, he's called a terrorist 'cause.
A B D'de Filistin'e destek gösterileri yapılırken İsrail'e karşı da tepki vardı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken yaptığı konuşma esnasında protesto edildi. Senatoya gelen savaş karşıtları ellerinde kan izleri ve taşıdıkları pankartlarla Blinken'ı ve A B D dış politikasını protesto etti. A B D Dışişleri Bakanı Blinken ve A B D Savunma Bakanı Austin, Beyaz Saray'ın yüz altı milyar dolarlık ulusal güvenlik fon talebi hakkında ifade vermek üzere Senato'daydı. İfade esnasında Senato'da bulunan pek çok savaş karşıtı kişi Blinken'ı protesto etti. Gazze için ateşkes dediler. Code Pink isimli savaş karşıtı gruba üye olan kişilerin bazıları pembe renk giyiyordu. Blinken'ın sözleri çok kez protestocular ve sloganları tarafından kesildi. Oturuma birkaç kez ara verildi. İsrail'in yasaklı beyaz fosfor bombasını kullandığı bu görüntüler dünya basınında çok konuşulmuştu. Uluslararası Af Örgütü, İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarında beyaz fosfor kullandığına dair kanıtları paylaştı. Uluslararası Af Örgütü'nden yapılan yazılı açıklamada İsrail'in on altı Ekim'de sivil ayrımı gözetmeksizin Lübnan'ın sınır hattındaki Daire beldesine yaptığı saldırının hukuka aykırı olduğu için savaş suçu olarak soruşturulması gerektiği bildirildi. Beyaz fosfor kullanımının uluslararası insancıl hukuk kapsamında sınırlandırıldığı anımsatılan açıklamada şu ifadelere yer verildi.
Her ne kadar yasal kullanımları olsa da neden olduğu yangın ve dumanın yayılma ihtimalinin yüksek olması sebebiyle asla sivil yerleşim alanlarına veya sivil altyapıya yakın bir yere ateşlenmemelidir. Siviller ve sivil nesnelerle savaşçılar ve askeri hedefler arasında ayrım yapmayan bu tür saldırılar ayrım gözetmez ve dolayısıyla yasaktır. Filistin cephesinde bunlar yaşanırken Suriye'de de hareketli bir hafta geçti. Suriye'nin Deir Zor ve Haseke illerinde bulunan A B D üslerine saldırılar gerçekleştirildi. Saldırıda üslerin çevresine düşen roketlerin olduğu bilgisi alınırken herhangi bir can kaybı bilgisi bulunmuyor. A B D Savunma Bakanlığı yani Pentagon'un basın sözcüsü Patrick Ryder bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Ryder, Irak'ta ve Suriye'de bulunan A B D ve koalisyon güçlerine karşı on yedi Ekim'den bu yana toplam yirmi yedi küçük ölçekte saldırı gerçekleştiği bilgisini paylaşarak bu saldırıların on altısının Irak'ta, on birinin de Suriye'de olduğunu belirtti. Ryder saldırıları yapan grupların İran destekli olduğunu bildiklerini de ekledi. Ukrayna Savaşı'na geçelim. Kiev güçleri birkaç ay önce Rusya'ya karşı başlattıkları karşı saldırıya devam ediyorlar. Karşı saldırı beklentileri karşılamasa da Ukrayna ordusu geçtiğimiz hafta Donetsk ve Zaporijya bölgelerinde ufak ilerlemeler kaydetti. Aylardır Rus ve Ukrayna güçleri arasında şiddetli çatışmaların yaşandığı Bahmut kasabasında gerginlik artıyor. En şiddetli çatışmalarsa Avdiivka bölgesinde yaşanıyor. Ukrayna makamlarına göre Rus güçleri Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Donetsk'e bağlı Avdiivka şehrini ve çevre köyleri bombalamaya devam ederken bu saldırılar iki bin on dörtten bu yana gerçekleştirilen en büyük saldırı olmasıyla dikkati çekiyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Tavriya Birliği Komutanı Alexander Tarnivski de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada son bir günde Avdiivka yönünde bir Rus Su yirmi beş uçağının imha edildiğini belirterek bunun on Ekim'den bu yana Avdiivka'da düşürülen altıncı uçak olduğunu bildirdi. İngiliz istihbaratı tarafından yayınlanan bir raporda ise son zamanlarda Rusya Federasyonu'nda Rus özel askeri şirketi Redut'un bir parçası olan Bors taburuna yeni askerlerin çağrıldığı reklamların verildiği belirtiliyor. İngiliz istihbaratına göre Redut doğrudan Rusya'nın ana istihbarat teşkilatı tarafından destekleniyor ve Rus kadınlarına keskin nişancı ve drone operatörü olarak çalışmayı teklif ediyorlar. A B D Savunma Bakanı Austin geçen hafta Ukrayna Savaşı ile ilgili konuştu. A B D'nin Ukrayna'ya yardımı olmazsa Ukrayna'nın başarı şansı olmadığını söyledi. Biden yönetiminin altmış bir nokta dört milyar doları Ukrayna için olmak üzere yüz altı milyar dolarlık ek finansman paketi talebini savunmak için Savunma ve Dışişleri Bakanları Kongrede ikna konuşması yaptılar. Pentagon şefi Austin, A B D Kongresi'ndeki oturumda Amerika'nın Ukrayna'ya yardımı olmadan Rusya'nın askeri operasyonunda başarılı olacağını söyledi ve bizim desteğimiz olmazsa Putin'in başarılı olacağını garanti edebilirim dedi. Ukrayna ve İsrail'e yönelik bir yardım paketinin onaylanmamasının daha az istikrarlı bir dünyaya yol açacağı endişesini dile getiren Austin, Hamas'ın ya da Putin'in kazanmasına izin vermeyeceğiz dedi.
Avustralya Başbakanlık Ofisi Rusya-Ukrayna savaşında kullanılmak üzere Ukrayna'ya yirmi milyon dolar değerinde yerli üretim askeri ekipman gönderdiklerini açıkladı. Söz konusu yardımla Avustralya'nın yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide başlayan savaşın başından bu yana Ukrayna'ya yardımları toplam dokuz yüz on milyon dolara ulaştı. Ukrayna savaşı konusunda Avrupa içerisinde fikir ayrılıkları da var. Bunların başındaysa Macaristan Başbakanı Viktor Orban geliyor. Orban, Avrupa Birliği'nin bütçe revizyonu görüşmeleri öncesinde mevcut planlamayla Ukrayna'ya destek için mali yardım gönderilmesini eleştirdi. Avrupa Birliği'nin Ukrayna planlamasının başarısız olduğunu söyledi. Bugün herkes biliyor ama bunu yüksek sesle söylemeye cesaret edemiyorlar. Bu strateji başarısız oldu. Bunun işe yaramayacağı çok açık. Ukraynalılar cephede kazanamayacaklar dedi. Orban konuşmasında Ukrayna'ya destek için büyük bir mücadele olduğunu ancak Macar halkının vergi paralarını Ukrayna'yı desteklemek adına göndermek için sebep görmediğini ifade etti.